Hey anam, akşam indi soldu yüzüm. İstanbul'da, Kadıköy'de, kuyu başında bir öğrenci evinde yavaşça önüme düştü alın yazım. Akşam dediğim ana, dam aralıklarından, ham bacalarından kaçıp giden güneşin vurması değil mi Fikirtepe'ye? Yani akşam dediğim bir öğrenci evinde bir ben, bir Hasköylü Yakup Ağan, bir de Meriçli Enver Erkan, bir bardak çay hatırına üç Rumeli türküsü değil mi uçurduğumuz, üç damla baldıran zehri değil mi ana, akşam dediğim, yarınki vize sınavına çalışmak değil mi ana? Bir tarhana çorbası tadı, bir mera çiçeği, bir komşu selamı yok buralarda ana. Ben gündüzleri Ümit Besen dinlemeye, geceleri öğrenci evinde alın yazımı görmeye hüküm giymişim. Yine de ana, ana yine de öperim gözlerinden, köyümün, çimenimin ve kanayan gençliğimin öperim hepsinin tekmil gözlerinden, bıyıkları yeni terleyen gençliğim adına, ana, can ana, canan ana, yaran ana, oy ana. Ömrümün baharıydı, masmaviydi boğaz. Rüzgarın şiddeti ne olursa olsun martılar sevdiği denizi asla terk etmezdi. Daha ayrılık nedir bilmezdim. Benim için deli deli esmemişti rüzgar. Kalbim daha acıya düşmemişti ana. Sonunda İstanbul'dan yadigar derin bir sızı kaldı ana.